Ben uyandıktan sonra da özellikle o zaman da çok belim ağrıyor. Uykudayken dinlenmiş olmamız gerekmiyor mu?
Vallahi yatağına sorman lazım.
<chuckles>
<laughs> Yani evet, tabii ki dinlenmiş olman gerekiyor. Ya bu yatak sektörü var ya Can, tam bir kaos ortamı yani. O kadar çok yatak çeşidi var ve gelen hastalardan o kadar çok reaksiyon alıyoruz ki bununla alakalı. Ne tür bir yatakta yatmalıyım? Vallahi kimseye söylemedim. Ama burada açıklıyorum herkese. Yün yatakta yatın kardeşim. Yün yatakta yatın. Bak en doğal yatak şeklidir. Buna inan. Çünkü yün yatak doğal, organik, antimikrobik. İçerisine bittir, piredir, bilmem nedir yerleşmez. Ama daha önemli iki tane şey söyleyeyim mi sana Can? Çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Bunlardan birincisi senin vücudundaki uyurken bütün statik enerjini emer. Yün. İkinci olarak nedir biliyor musun? Ya bir sürü bak cep telefonlarımız var, elektromanyetik alanlar var. Sen yatarken Wi-Fi'ni kapatıyor musun uyurken?
Hayır.
Ya sen kapatsan da alt kattaki kapatmıyor, üst kattaki kapatmıyor yani. Ya sürekli bir elektromanyetik alan içerisindeyiz. Veya kimisi cep telefonunu bile kapatmıyor, yatağının başına koyuyor. Bunlardan yayılan elektromanyetik alanların yaratmış olduğu radyasyonu da emiyor yün.
Hı.
Emiyor. Yani sana statik bir koruma sağlıyor. Bu ne demek biliyor musun? Sen yün bir yatakta yatıp kalktığın zaman kendini çok daha dingin hissediyorsun.